Çarşamba günü UKOME var. 20 lira olan dolmuş zamını 25 lira istedik minibüsler dahil. Çarşamba günü nasip olursa 25 lira olarak geçecek. 20 lirayı da 25 lira yaptık. Sigorta, yani şimdi işçi asgari ücret, sigortalar arttı. Yani artış olduğundan dolayı talep de gelince 25 lira yaptık. O çarşamba günü de nasip olursa UKOME'den geçecek. Şu anda komisyon bizim burada kameralar için. Özcan Bey komisyon başkanı zaten. Çalışma devam ediyor ama daha netice yok. Ankara'da da bakanlıkta da çalışma var. Daha neticeye bağlamadılar. Tahminim ertelenir. Ertelenme ihtimali yüksek. Eski takanlarda da bir şey yok. Şimdi genelge daha gelmedi. Yani zorunlu genelge gelmediği için olanlarda var. Ama olanlarda da eğer tek tip olacak derlerse herkes değiştirecek taksi. O da öyle olacak. 468 taksi var Eskişehir'de. Herhalde bir 100 tanesine yakın kamera kendileri koyanlar var kameraları. Ama neticede daha belli değil. Yani netice belirlenmediğinden prosedürler biraz açıklama yaptılar. Taksimetrelerden içinde açıklama yaptılar. Taksimetreye ne uygulanıp da tek sistem üzerinden olacak dediler. O da olmadı. Şimdi tekrar çalışma devam ediyor. Önce dediler ki kameralar taksinin için namahrem, yani kendi özel bölgesi diye fazla bunun razı gelmediler de. Son zaman bu işte taksi cinayetleri falan olunca, saldırılar olunca bu taksimetreye yani kamerayı zorunlu kıldılar. Olsun da yani biz de istiyoruz yani. Çünkü iki taraftan şikayet geliyor. Karşı tarafı dinlersek o haklı. Mal sahibini veya taksiciyi, şoförü dinlersek şoför haklı. Ama kamera olmayınca da bir şey diyemiyoruz. İki tarafa da ya karşı karşıya getiriyoruz, anlaşmaya çalışıyoruz. Uzlaşıya geliyoruz. Yani yaptırımımız da yok. Yani bir genelge gelip veya bir şey gelip de bir yaptırımımız da yok. Biraz da Eskişehir'de herhalde toplu taşıma da pahalı. Yani kısa mesafe en fazla gittiğimiz 10-15 kilometre ama yani en bir uçtan bir uca çıkın Eskişehir'in 18 kilometre. 20 kilometre yapmıyor. Eskişehir'de biraz pahalı geliyor. Şimdi bizim dolmuşlarda da öğrenci taşımacılığı yok, indirim yok. Minibüslerde var, resmi yok. Yani onu da 25 lira diye istedik, talep öyle geldi. Kendileri bilirler. Şimdi toplu taşıma zam gelmeyince biz zam almıyorduk.